Rabbini bilen kalbin neşesi 8. sohbetimizdeyiz. Esmaül Hüsna'nın nuruyla, o yüce isimlerin içimizi ısıtan tadıyla, kalp sefasına ve beden hafifliğine ulaşanlarımıza selam olsun. O yüce isimlerin Esmaül Hüsna'nın nuruyla var olduk. Var edene şükürler olsun. Varlığımızın amacını ve menzilimizin istikametini bize öğreten o yüce peygamberlere salat ve selam olsun. Ey Allah yolunda kardeş edindiğim kimse, kalp evini Allah'ın halkına, yani yarattıklarına karşı kibir ve tekebbüründen, büyüklenme ve kendini beğenme gibi bir tutumdan Allah için temizle. Ve Allah'ın azameti için alçak gönüllülük ve boyun büküklüğü ile süsle. Allah'ın Celle Celaluhu huzurunda nefsini, egonu beğenme. Allah'ın yarattığı kimselere karşı, hiç kimseye karşı içinde bir büyüklük taslama. Kalben Allah için boyun eğerek kalbinin köşkünü kibirden ve kibrin kirinden yıka, arındır. Allah katında nefsini, egonu toprak gibi görmek suretiyle kibir tasını kalp bahçesinden, bostanından söküp at. Benlik, enaniyet tozunu Allah'ın Celle Celaluhu nazar mahallinden iyice sil. Çünkü o toz kalp kiridir. Kalp ise Allah'ın nurunun yansıdığı aynadır.
İman bakımından müminlerin içerisinde kendini en küçük gör. Hocam bunlar çok güzel ifadeler. İhtiyaç duyduğumuz ifadeler. Aldığımız formal eğitim gereği tırnak içinde ben, ben, ben demek, kendimizi göstermek zorundayız. Biz bunu nasıl başaracağız? Yani Hak Teâlâ'ya karşı boynun bükük, müminlere karşı kim bilir, belki iman hususunda duaya en fazla muhtaç olan, ilmin nuruna en fazla muhtaç olan kişi benim diyebilmek varken, günümüzde, yaşantılarımızda, etrafımızda haddini bilmeyenler var hocam. Kendini kutsayanlarla, kutsanmışlarla dolu etrafımız. Hem bu şekilde boynu bükük duracağız, hem de yüksek bir özgüven taşıyacağız. Bunları nasıl izah edeceksiniz hocam? Müsaadeniz var mı anlatayım? Hepimize bir kere hayat zaten öyle bir darbe vuruyor ki haddimizi bildiriyor. Burak öğretisinde bize yakışan, bizden önceki ulu çınarların ayak izlerini takip ederek haddimizi bilmektir. Kafamız kırılmadan haddimizi bilmektir. Şimdi bir şiirle ben size bunu anlatacağım. Müsaade ederseniz hem nerede durmamız gerektiğini ifade ediyor, hem yaşama sevincimizi korumamız gerektiğini ifade ediyor. İzah edeyim. Beyhude gamlanma, divane gönül. Cümle alemlerin rızkını veren var. Yaptığın hatadan habersiz sanma. Kara karıncayı gece gören var. Hakkın toprağında mülküm var deme. Dağda, harmanda hakkım var deme. Güçlü, kuvvetliyim, arkam var deme. Sırt üstü insanı yere vuran var.
Bu kısmı Fuzuli şu şekilde ifade eder. Fuzuli'de şöyle geçer. Malı emlakım var deyu güvenme. Arkam var deyu dayanma. Sırt üstü insanı yere vuran var. Yoksul düşmüşsen de deme fakirim. Zenginliğin sonu nedir? Okurum. Hem ince elerim hem sık dokurum. Her nefesin hesabını soran var. Aşık Noksani'den bu beyitler bu dengeyi ifade etmiş. Aynı hususu şimdi biraz daha açacağım. Bir kere bu açma hususunu yapmadan kendini kutsayanlardan, amanın aidiyet duygusunu yüceltenlerden, özellikle sosyal medyada tırnak içine yok kalbim açıldı, koku aldım, şunu tattım, üveysi geçiniyorum. Tümünden yılandan ve çıyandan kaçar gibi uzak kaçacaksınız. Kim için? Kalp sefasına ve beden hafifliğine ulaşmak isteyenler içindir sohbetimiz. Ya Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'den daha yüce bir imana sahip, peygamberleri kastetmiyorum, daha kutlu bir imana sahip bir sıddık gösterebilir misiniz? Keza Hazreti Ali, keza ne büyük sultanlar yetişmiş. Bir söz sadece bakın. Hazreti Ebu Bekir der ki eğer ayağımın biri ile cennetin kapısından bir adım atmış olsam, bir adım atmış olsam, diğer ayağım girmedikçe cennete girdiğimden emin olmam, emin olamam. İşte ölçü budur. Bir ayağım cennetteyken, bir ayağım cennetin kapısında dahi olsa, diğer ayağım cennetin dışında olsa, iki ayağımla girmedikçe ben kendimi cennete girmiş ve girdiğime emin olarak kabul etmiş olmam. Cennetlik olduğuma emin olmam diyor. Bakmayın öyle günümüzde tırnak içinde. Hocam çok ulvi insan. Hocam çok mübarek. Yok ya.
Had bilmeyen insanlara Musa Aleyhisselam'ın metodu ile, çile çeken ulu çınarların söylemleri ile had bildireceksiniz. Dik duruşunuz ile. Ama küçümsemek yok onları da. 4 tane ana kavram veriyor. Kim? Said-i Nursi. Rabbim makamını âli eylesin. Fakrı mutlak, aczi mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak. Ahir zamanda bu 4 kavram. Bunları araştıracak, bakacaksınız. Aczi mendi tarikinde 4 şey lazımdır ey aziz diye başlar bu 4 hususu izah eder. Fakrı mutlak. Tamamen Allahu Teala'ya mutlak surette ihtiyaç içindeyiz. Bu bilinci taşıdığın zaman yaratılmışa yaratılmışa gösterilecek muameleyi gösteriyorsunuz. Abartmıyorsunuz. Aczi mutlak. Kardeşim mutlak olarak acz içindesin. Bir kişinin evladından daha kıymetlisi, daha gözbebeği olan biri olabilir mi? Soruyorum ana babalara. Evladınıza baht yazabiliyor musunuz? Kim yazabilmiş? En sevdiğiniz doktor, Allah korusun beyninizde 4 milimetre tümör var dediği zaman, yani bu acziyet içinde olduğumuzu bilecek. Ama Allah'la beraber, Esmaül Hüsna'nın nuruyla beraber olduğumuz zaman birdenbire hiçlikten hepliğe doğru miracımızın gerçekleşeceğini, eneden nahnu'ya doğru bir miracımızın gerçekleşeceğini müşahede edeceksiniz. Şevki mutlak, coşku içinde olacaksın. Yitirildi bugün günümüzde. Abdestini coşku içinde al. Dersini coşku içinde çalış. İbadetini coşku içinde yap. Neşe içinde yap. Hocam bu kadar zulüm var, yüzümüz niye gülsün şu bu. Ya adamların istediği zaten senin çökmen. Senin çökmüş, çöküntü içinde kalman. Hakla irtibatında şevk içinde ol. Neşe içinde ol.
Ne büyük imtihanlar atlatmışlar peygamberler. Şikayet dili kullanmamışlar, arz edeceğim birazdan. Ve şükrü mutlak, mutlaka şükür sevincinin içinde ol. Bizi yaratan, varlığın var edilmiş sebebi, yaratılma sebebi aşktır. Kim ne derse desin. Perdelenmişler, yitirmişler. Sekülerizmin ağır baskısı altında. Sen mi üstünsün, ben mi üstünüm oyunu içinde. Yara bir bere içinde kalmışlar. Bunları anlayamazlar. Ha, mülk onun değil mi? Verir mi sana? Evlat, makam, mevki, ses, nefes, ilim, göz. Hepsi ödünç verilmiştir bize. Ne gam ne tasa. Şimdi hocam güzel konuşuyorsunuz ama tarihi ve şahsiyetlerle altını doldurun. Eyvallah. Bunun için buradayız. Bunun için buradayız. Kasas suresi 24. ayet var. Ya insanın iliklerine işliyor ya. Bu haddini aşanlara, kendini kutsayanlara, meydanı boş bulup da onu bunu etiketleyenlere Musa Aleyhisselam'ın bu duruşu ile haykıracaksınız. Koskoca Musa'ya. Ey Rabbim! Doğrusu esahtan, gerçekten bana indireceğin her hayra, her iyiliğe öylesine muhtacım ki, öylesine muhtacım ki. Kasas suresi 24. ayet yerini arz ediyorum. Kim söylüyor bunu? Musa Aleyhisselam. Yani Rabbim gerçekten bana indireceğin her nimeti bekleyen bir çaresizim. Nerede söylüyor bunu? Musa Aleyhisselam bu ayetteki duygu durum tablosunu hatırlatalım sizlere. Bu durum Musa Aleyhisselam'ın ilahi eğitim kapsamına alınan o yüce peygamberin Musa Aleyhisselam'ın yaşamakla ölmek arasındaki bir kıyıda gizlice doğmuş, biliyorsunuz hayatın başlangıcını, suya bırakılmış, sarayda büyümüş, prens olmuş, hatta düzenlenen bazı seferlerde, savaşlarda üstün başarıları ile taht için aday isimler arasında adı zikredilen biri olmuştu. Ta ki Elinden çıkan ölümlü bir kaza sonrası şimdi kaçak, aç, susuz, uykusuz, evsiz, barksız birisi olarak Rabbine adeta tırnak içinde bittiğini, düştüğünü ilan ediyordu. Hz. Musa'nın bu durumu Yüce Peygamberimizin Taif'ten kan revan içinde dönüşüne benzer. Ey bizim sohbetimize zaman ayırıp dinleyen dost! Allah tutsun inayetiyle elimizden, yoksa düşersin. Her iman sahibinin bu durumlarla ilgili yaşadığı iz düşümler vardır. Ve nitekim Hz. Musa bu duasından sonra bugünkü anlamda tabiri caizse işini de bulmuş, aşını da bulmuş, yuvasında kurmuştur. Ama tefsirler 8 günlük süreç yazar. Sadece geceleri hareket etmiş, sarayda mühendis iken, prens olarak ağırlanırken, ondan sonra sadece gece bildiğimiz bitki otlarla beslenerek yol almıştır. Burası dünya kardeşim. Düşersin, düşürürler. En büyük haddini hayat bildirir sana. O yüzden kendisini kutsayarak, önemliymiş gibi göstererek, dinsel bir söylemle de bunu göstererek, böyle hissettim, şöyle koku aldım, şunu şöyle yaptım, kalbim açıldı. Bunlar egonun dindar görünen, görüntü olarak dindar görünen ama içi boş olan egonun halleridir. Yok öyle bir şey. O yüzden hiçbirimiz son nefesimizi vermedik ki siz dinliyor, izliyor, biz de konuşuyoruz. Bilmiyoruz son nefesimizi. Ahir kelam, son kelam, iman olsun inşallah. Arzumuz, isteğimiz odur. O yüzden bu hususta çok dikkat etmemiz lazım.
Hem kendimizi yetiştireceğiz, hem kendimizi geliştireceğiz, hem de bir iddia makamında olup da müminleri, iman sahiplerini küçümsemeyeceğiz. Aman aman, çok zor bunu tutturmak. Şair söylemiş, Hakkın toprağında mülküm var deme. Dağda, harmanda hakkım var deme. Güçlüyüm, kuvvetliyim, arkam var deme. Sırt üstü insanı yere vuran var. Var. Dört teker üstünde geziyoruz. Kaza ile katil olan, kaza ile ölümü gerçekleşenlerin haber değeri taşımadığı bir dünyadayız. Mecburuz Hakk'a sığınmaya. Mecburuz Musa Aleyhisselam'ı, Hazreti Muhammed'i örnek almaya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O yüzden toparlayayım. Araf suresi 43. ayet. Ya ne muhteşem bir kitabımız var ya Rabbi ya. Ne büyük bir kitabımız var. Hiçbir noktayı boş bırakmamış. Bakın şimdi. Bu yıkımları yaşamışlar, bu imtihanların içinde çıkmışlar, alınlarının aklarıyla, Muhammedi duruşlarıyla ve cenneti hak etmişler. Kimler bunlar? İnsanı hakiki mertebesindeki hakiki müminler. Ve cennette konuşuyorlar. Bak bak bak. Cennette konuşuyorlar. Kur'an orada. Allah anlatıyor. Araf 43. Yerini gösteriyorum size. Tekrar orada kalpten bir operasyon daha yiyecek bu müminler. Yani gücenmişlik, incinmişlik, kırılmışlık. Allah bu operasyonu yapıp o kalplerimizi ondan da arındıracak. Ama onlar oraya girmeye hak etmiş. Lütfu ilahiyle hak etmiş de demeyelim de. Allah nasip etmiş. Bunlar da kazanmış. Fakat şöyle oradaki konuşma. Dünya nedir? İmtihan nedir? Darda, harda, zorda, kurda, korda nasıl kalınmış? Bunlar yaşamış kişiler bunlar. Ve cennette ağırlanıyorlar. Kur'an anlatıyor bak. Muhteşem bir şey. Diyor ki bizi buna eriştiren Allah'ımıza hamdolsun. Bizi buna eriştiren Allah'ımıza hamdolsun. Eğer Allah bize doğru yolu göstermeseydi biz kendiliğimizden doğru yolu bulamazdık. İşte Muhammedi duruş budur. Buna davet ediyorum. Nokta. Son bir iki cümleyle belki bir husus aktarayım. Sosyal hayatın içindeyiz. Dert dinliyoruz.
Müminin derdini dert edinenin dini vardır. Bu edeple, şiarla büyüdük. Taşkın Tuna üstadımla bir gün sohbet ediyorum. Ona dedim ki, efendim çok iltifat alıyoruz. Ya Yaşar Hoca, seni yetiştirenlere helal olsun. Allah sizden razı olsun hocam. Şöyledir, böyledir. Ya zaten pembe yüzüm kıpkırmızı kızarıyor. Yani hayır öyle değil desek çok iyi niyetle bu söyleniliyor. Belki. Tepki koymasam olmuyor. Koysam, kabul etsem ne tavsiye edersiniz üstadım? Evladım dedi. Allah bana ne verdiyse 1000 katını size de nasip etsin. O güzellikler bana ait değil. Sizin övmeye çalıştığınız, üzerimde tecellisini gördüğünüz onların hepsi Allah'ın lütfudur. Allah 1000 katını size versin deyin dedi. Kalbinden sana beslediği hüsnü zan, iltifat, hürmetse 1000 katıyla dönsün ona dedi. Daha sonra epey bir zaman geçti. Bir yerde yoğun bakımdan yeni çıkmış, tırnak içinde hakiki, insan hakiki mertebesinde. Hatta dediler hocam yani pek saklıyor kendisi. Hızır Aleyhisselam'dan da ders aldığını biliyoruz. Zahiren ümmi. Ya o hususlarda biraz mesafeliyiz o zamanki dönemlerde. Böyle bir salih salih Allah'ın kulları var. Biz ziyaret edelim. Gittik. Hastaneden yeni çıktı. Böyle zor, ağır kelam konuşuyor. Böyle çok değişik bir şekilde baktı. Yaşar Hoca sen misin? Evet. Evladım dedi. Büyük şehirde hocasın. Önce şunu al, yastığın altına geçmiş olsuna gelenler 50-100 ateşlemişler bir şey. Birazcık bir para verdi. Bunu dedi geçmiş olsuna gelenler getirdi. Evladım sen büyük şehirdesin. Hafızlara bunu ver. Not ettim unutmuyorum. Toplamı yarım gram altın. Yarım gram bile almıyor. Ama o öyle bir bereketlendi. Öyle bir öğrencilere nasip oldu. Orası ayrı. Sonra bana dedi ki, evladım dedi.
Susuz, susamış kalplere su götürmek üzere bir ilim almışsın besbelli. Ama sakın seni övdüklerinde, seni övdüklerinde 30 saniye olsun o övmeye inanırsan ilmini yitirirsin. Aman evladım, aman. 30 saniye olsun seni büyütene, seni yüceltene karşı teşekkür et, geç. Sakın onu kendinden bilme. İlmi verene şükürler olsun de içinde. İltifat edene de teşekkür et. Bu da uygulayabiliyor muyum, uygulayamıyor, bilemiyorum hayatımda. O günden sonra kendi etrafıma kendimden başkasını sevemiyorum deyip esprilerle bir şeylerle perdelemeye çalışıyorum. Şuna %100 eminim, bildiğim sadece o. Cenab-ı Hak inayetiyle elimizden tutmasa, o yüksek himayesiyle, himayesi altında bulunmazsa halimiz de yaman, durumumuz da hüsran. O yüzden muhtacız o yüce isimleri tanımaya, şükürler olsun verdiği ilimlere ve şevki, şükrü muhafaza etmek için alkış beklemeyelim. Tenkit yediğimiz zaman da iç sevincimizi yitirmeyelim. Selam olsun kalp sefasını ve beden hafifliğini koruyabilenlerimize.